Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizinle iskelet ve kas sistemi konusunu detaylı olarak işleyeceğiz. Önce iskelet sistemimizde göreceğiz. İçerisinde kıkırdak doku, kemik dokuyu ve eklemleri göreceğiz. Arkasından kas dokuyu göreceğiz arkadaşlar. Bunun içerisinde düz kaslar, çizgili kaslar ve kalp kasını bulunduracağız. Öncelikle iskelet sistemi diyorsak arkadaşlar iki çeşit iskeletimiz vardır. Bunlara bakalım. Şöyle gösterelim size. İç iskelet ve dış iskelet arkadaşlar. Şimdi mantıken baktığımızda iç iskelet dediğimizde iskeletimiz içeride ise kas buraya dışarıdan bağlanacaktır. Dış iskelet dediğimizde ise madem iskeletimiz dışarıda olacak o zaman içeriden bağlanacaktır diyebiliriz. Özellikle eklem bacaklara baktığımız zaman bunlarda dış iskelet görüldüğünü gözlemleyebiliriz ve kitin yapıdadır. Demek ki bunlarda büyüme sınırlanacaktır arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi kas sistemi içeriden bir bağlanma gerçekleştiriyor. Ancak iç iskelet bulunduranlarda büyüme sınırlı değildir. Sonuç olarak kas dışarıdan bağlandığı için dışarıya doğru kas sistemimiz gelişme gösterecektir diyebiliriz. Bu arada iskelet bulundurma dediğimiz şey sadece omurgalılara ait değildir. Bunu da görmüş oldunuz aslında arkadaşlar. Çünkü iskelet omurgalılarda da omurgasızlarda da gözlemlenebiliyor. Ayrıyeten baktığımız zaman mesela bizde ne vardı? İç iskelet bulunduruyoruz. İç iskelet sadece omurgalılarda mı bulunur derseniz bunun cevabı da hayır arkadaşlar. Çünkü baktığınız zaman bir işte solucanda hidrostatik iç iskelet bulundurabiliriz. Veya bir deniz yıldızında kalker plakçıkları veya bir süngerlerdeki en ilkel hayvan grubumuz. Bunlarda da bir spongin adını verdiğimiz iç iskelet bulundurabiliriz. O yüzden de omurga bulundurmayla iskelet bulundurmayı birbirine karıştırmayalım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İnsanlar konuşma, yazma, yürüme ve yüzme gibi etkinliklerini iskelet ve iskeletlerine bağlı olan kaslar ile gerçekleştirirler. Başka bir ifadeyle insanlarda destek ve hareket için iskelet ve kas sistemleri beraber görev yapacaktır. İskelet sistemi dediğimiz zaman içerisinde kemik ve kıkırdağı gözlemleyeceğiz ve bağlantı noktalarına da eklemler adını vereceğiz arkadaşlar. Kıkırdak dokuyla başlayalım. Öncelikle burada net bilmemiz gereken arkadaşlar kıkırdak doku hücrelerini ve ara maddesinin adını bileceğiz. Sonra da kemik doku hücreleri ve ara maddelerini detaylı olarak göreceğiz. Burada baktığınız zaman kıkırdak doku hücrelerimiz arkadaşlar ve hücreler arası maddelerden oluşuyor. Kıkırdak dokuda baktığımız zaman hücrelerimize kondrosit adını vereceğiz. Ara maddesine ise kondrin adını vereceğiz. Bu bizim kıkırdak dokuda ilk bilmemiz gereken şeydir arkadaşlar. Net olarak bu bilgiyi aklınızda tutmanız gerekiyor. O zaman kıkırdak doku hücrelerimiz kondrosit, ara maddelerimiz kondrin olarak isimlendirilecekmiş. Devam edelim.
Kıkırdak hücrelerinin salgıladığı ara madde büyük ölçüde kondroitin, sülfat ve proteinden oluşmuştur. Ara madde içinde protein, yani baktığımız zaman arkadaşlar ara madde dediğimiz kondrinin yapısına baktığımızda büyük ölçüde kondroitin sülfat, zaten kondrini aklınıza tutarsanız bunu da rahatlıkla tutabilirsiniz ve proteinden oluşmuştur diyebiliriz. Ara madde içinde protein yapılı olan kolajen ve elastik lifler bulunuyor. Yani o proteinden oluşmuştur dediğimiz o proteini açtığımız zaman ise içerisinde kolajen ve elastik liflerin bol miktarda olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bu da zaten daha yumuşak olmasını açıklıyor. Kondrositler yuvarlak veya oval şekilli büyük çekirdekli hücreler olup kapsülle çevrilidir. Yani kıkırdak hücrelerimize baktığımız zaman arkadaşlar yuvarlak veya oval şekilliymiş ve etrafında da kapsül dediğimiz bir yapıyla çevrilidir. Kapsülün içinde bir veya birkaç tane kondrosit hücresi bulunabilir. Yani baktığınız zaman bakın şu bizim kapsülümüz arkadaşlar. Kapsülün içerisinde gördüğünüz gibi bir tane de bulunabilir, iki tane de kondrosit hücresi bulundurabiliriz. Notlarımıza bakalım. Kıkırdak doku kıkırdak zarı dışında kan damarı içermez. Arkadaşlar zaten daha önce kıkırdak illaki görmüşsünüzdür. Ve bu kısmın içerisine baktığınız zaman kesinlikle damar bulunmaz. O yüzden kıkırdaktan kan akışı gözlemlenmez örneğin. O yüzden kesinlikle burada kan damarı yoktur. Kondrositler bu zardaki damarlardan difüzyonla beslenir. Ben şimdi kan damarı bulundurduysam zaten buradan beslenecektim. Ancak oksijen alınımını veya besin alınımını madem damarım yok mecburen difüzyonla arkadaşlar bağ dokudan gerçekleştireceğiz diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Atık maddeler aynı yoldan uzaklaştırılır. Sporcu sakatlanmalarında kıkırdak dokunun yavaş iyileşmesinin nedeni hücreler arasında damar bulunmamasıdır. Yani hızlı bir şekilde beslenme özelliği olabilseydi ve işte bu alışverişi hızlı yapabilseydi o zaman metabolik açıdan daha hızlı tepkimeler gerçekleştirerek iyileşme sürecini hızlandırırdı diyebiliriz. Ancak böyle bir şey olmadığı için daha yavaş iyileşme gerçekleşmektedir. Kıkırdak doku hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak, fibroz kıkırdak olmak üzere 3 kıkırdak çeşidimiz bulunduruyoruz arkadaşlar. Hiyalin kıkırdağımıza baktığımız zaman ilk bilmemiz gereken şeyi söylüyorum. Öncelikle bizim embriyonik dönemdeki iskeletimizdir arkadaşlar. Bizim embriyonik dönemde önce kıkırdağızdır, daha sonra kemiğe dönüşürüz. İşte bu embriyonik dönemdeki oluşum sürecindeki kıkırdak yapıya biz hiyalin kıkırdak adını veriyoruz. Gelişim sürecinde hiyalin kıkırdak kemik dokuya dönüşür. Fakat ergin bireylerin kaburga uçları, oynar eklemlerdeki kemiklerin eklem yüzeylerinde hiyalin kıkırdak varlığı devam ettirilir. Mesela uzun kemik göreceğiz birazdan. Uzun kemiğin uçlarında size kıkırdak doku diyeceğiz. Demek ki buradaki kalanlar hiyalin kıkırdak özelliğini embriyonik dönemden itibaren koruyan yapılardır. Kıkırdak çeşididir diyebiliriz. Elastik kıkırdağa baktığımız zaman ise zaten isminden anlaşılabiliyor. Bükülebilir yapıda olup kulak kepçesi gibi kısımlarda bulunur.
Mesela arkadaşlar bizim burnumuzun ucunun rahatlıkla bükülebilir olduğunu görüyorsunuz. Demek ki burası elastik kıkırdak. Ancak burun kökümüzün daha sert olduğunu görüyorsunuz. Burası hiyalin kıkırdaktır. Hiyalin kıkırdağımızın içerisinde de fibröz kıkırdağımızın içerisinde kolajen lifler vardır arkadaşlar. Ancak hiyalin kıkırdakta homojen dağılmıştır. Fibröz kıkırdakta daha heterojendir. O yüzden basınca daha dayanıklıdır. Bunu da belirtelim. Fibröz kıkırdağa baktığımızda o zaman basınç ve çekmeye karşı dayanıklı olup omurların arasındaki esnek diskleri oluşturur şeklinde yorum yapılmış. Yan tarafta sorumuz var. Bir soru seçelim. Şunu çözelim. Demiş ki arkadaşlar, kıkırdak doku ile ilgili ifadelerden hangisi doğru değildir? Şimdi daha yeni gördük zaten. Bilgimiz taze. Hemen bakıyoruz. Hücreleri kapsülleriyle çevrilidir. Evet. Farklılaşarak kemik dokuya dönüşür. Evet. Hücreleri düzenli dizilmiş olup ara madde içermez. Bakın bu biraz sıkıntı. Denizli'ye bakalım. Hiyalin, fibroz ve elastik gibi çeşitleri bulunur. Hücreleri mitozla bölünebilir. Arkadaşlar hücreleri düzenli dizilmiş diyor ama biz biraz önce dağınık bir yapı gördük. Ayrıca kondrin adını verdiğimiz ara madde vardı. Ancak burada ara maddesi yoktur demiş. O yüzden bu bizim için yanlış bir ifade olacaktır diyebiliriz. Devam edelim. Hatta şuradan devam edelim. Kemik dokumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Embriyonik dönemin başlangıcında iskelet kıkırdak yapılıdır ki hiyalin kıkırdak olduğunu söylemiştik biraz önce. Gelişimin ikinci ayından itibaren kemikleşme başlar arkadaşlar. Yani 2 aya kadar ben önce kıkırdağımı geliştiriyorum. Kıkırdak yapım hiyalin kıkırdak, ikinci aydan itibaren artık kemikleşme başlıyor ve kemik doku oluşur. Kemik dokunun oldukça katı olan ara maddesi içinde osteosit adı verilen kemik hücreleri bulunur. Arkadaşlar osein adını verdiğimiz ara madde vardır. Osteosit adını verdiğimizde kemik hücresi vardır. O zaman kıkırdak doku hücrelerimizi kondrosit, ara maddesine kondrin, kemik hücresine osteosit, ara maddesine de osein adını veriyoruz arkadaşlar. O zaman burada net bilmem gereken neymiş? Osteosit adı verilen kemik hücresi bulunması. Hemen ara maddesinden bahsetmiş zaten. Bakalım arkadaşlar. Ara madde organik ve inorganik moleküllerden oluşur. Kemik dokudaki inorganik madde miktarı organik madde miktarından çoktur. Çünkü içerisinde su var, mineraller var arkadaşlar. Bu oldukça protein yapıdan çok daha fazladır. O zaman organik kısmını protein oluşturuyor ki kolajen yapılı lifler açısından biz protein yapısı vardır diyoruz ve de kemiklere esneklik kazandırır. İnorganik kısmına baktığımız zaman ise kalsiyum fosfat var, kalsiyum karbonat var, magnezyum fosfat tuzları gibi tuzlarımız var ve bu da zaten kemiğe sertlik kazandıracaktır. Bildiğiniz üzere arkadaşlar yaşlandıkça bu inorganik madde miktarı artacaktır ve bu nedenle arkadaşlar inorganik madde miktarımız arttığı için de yaşlı kişilerin kemiklerinin kırılma ihtimali bize göre çok daha fazladır. Çünkü dediğimiz gibi mineral birikimi daha çok sertleşmeye ve kırılmaya neden olacaktır.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Havers kanalından bahsetmiş ve bizim kemik hücrelerimizin nasıl yerleştiğini göstermiş. O zaman hemen buna bakalım. Şurada görmüş olduklarınız arkadaşlar bizim kemik hücrelerimiz, yani osteositlerimiz. Zaten burada farkındaysanız bir lamel lamel oluşumlar var arkadaşlar ve bu lamel arasındaki boşluklarımıza biz lakün adını veriyoruz. Lakünlerin içerisinde aynı zamanda bizim kemik hücrelerimiz yani osteositler bulunmaktadır. Şimdi buna baktığımızda, ortaya baktığımızda arkadaşlar Havers kanalı gözlemliyorsunuz. Şimdi Havers kanalı ki birazdan Volkmann kanalını da göreceğiz. Neden var diye soracak olursanız arkadaşlar Havers kanalımız boyuna uzanan kanallardır. Volkmann kanallarımızı göreceğiz. Bunlar da Havers kanalını birbirine bağlayan, enine uzanan kanallar olacaktır. Peki şunu sorabilirsiniz. Hocam neden bu kanallara ihtiyacımız var? Çünkü kemik yapısı serttir arkadaşlar. Sert bir yapının içerisine öyle gelişi güzel bir damar, bir sinir girip gidemez arkadaşlar. O yüzden de önce bu sert yapının içerisinde bizim bir kanal oluşturmamız lazım. Sonra bu kanalların içerisinde bizim kan damarlarımızı aynı zamanda işte bir sinir hücrelerimizi geçiriyor olabilmemiz lazım. Demek ki sert dokunun içerisinde ilerleme yapamayan kan ve sinir hücrelerimiz Havers ve Volkmann kanalları dediğimiz kanalların içerisinden geçiş yapacaktır diyebiliriz. Dediğimiz gibi burada da osteositlerimiz mevcuttur. Şunların her birine bir de osteon adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bebeklerin kemik dokusundaki organik madde oranı fazla olup ki biraz önce bundan bahsetmiştim. Kemikleri oldukça esnektir. Birey büyüdükçe kemik dokudaki inorganik tuz oranı artar. Bu durum kemiklerin iyice sertleşmesine ve kırılganlığın artmasına neden olur arkadaşlar. Devam edelim. Kemik doku sert yani sıkı kemik doku ve süngerimsi kemik doku olmak üzere ikiye ayrılır. Hemen bakalım. Sıkı kemik doku. Arkadaşlar burada kemiklerin dış kısmında bulunan sert tabakadır. Birazdan çizimlerde mutlaka bunu detaylı olarak göreceğiz zaten ama şu an bilmeniz gereken kemiğin dış kısmında bulunan sert tabaka olduğu. Osteositler aralarındaki katı ara maddeye rağmen kemik içindeki ince kanallar boyunca uzanan uzun hücreler bağlantılar sayesinde birbirleri temas sürdürebilirler. Kemik doku içinde boyuna uzanan Havers kanalları ki biraz önce bahsetmiştim, birbirine bağlayanlar ise Volkmann kanalları olarak bilinir. Bu kanalların içinde kan damarları ve sinirler vardır. Osteositler kan damarlarından besin ve oksijen alırken atık maddelerini de aynı yoldan kana verirler. O zaman sıkı kemik doku dediğimiz zaman arkadaşlar mesela şöyle bir şeklen gösterecek olursak Şu bizim bir kemiğimiz olsun. Arkadaşlar şu orta bölgelerde şuralar bizim için, yani daha içsel yapıdan şöyle baktığınızda sıkı kemik doku olacaktır. Boyca içerisinde haversler, birbirlerine bağlayan Volkmann'lar burada söz konusudur. Tabii ki bu kemik çeşitlerimize göre değişiklik gösterecektir. Bunları da detaylı olarak göreceğiz. Süngerimsi kemik dokumuza baktığımız zaman arkadaşlar burası aslında sert kemik dokuya göre aslında çok daha da işe yarıyor diyebiliriz. Çünkü kan üretimini burada gerçekleştireceğiz. Hemen bakalım. Uzun kemiklerin baş kısmında kısa ve yassı kemiklerin içinde yer alır. Gözenekleri arasında kırmızı kemik iliği bulunur. Demek ki süngerimsi kemik dokuymuş arkadaşlar. Şu yapıya baktığınız zaman, şu yapımıza baktığınız zaman arkadaşlar içerisinde şu bölgeler, demek ki uzun kemiklerde baş kısım demişti. Bu bölgeler veya bu bizim bir yassı kemiğimizse arkadaşlar şöyle şu bölgelerde süngerimsi kemik doku bulunacakmış ve süngerimsi kemik dokumuzun içerisinde gözeneklerimizin içerisinde yani buralarda ne varmış? Kırmızı kemik iliği varmış ve kırmızı kemik iliğine baktığımız zaman da burada kan hücreleri üretimini gerçekleştireceğiz. Bakalım süngerimsi kemik doku içinde bulunan kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri üretilir diye de notumuzda vermiş. Evet, biraz önce size aslında Havers ve Volkmann'lardan bahsetmiştim. Bakın burada şeklimiz çok daha net. Burada boyuna uzananlar, yani şuradaki şekiller arkadaşlar bizim için Havers kanallarıdır. Haversler fakat birbirlerine şu şekilde paralel olarak bağlananlar ise, yani daha enli olanlar ve Haversleri birbirine bağlayanlar Volkmann kanalları olarak karşımıza çıkacaktır. Şu yuvarlakların ortasına gelenler ise bakın burada merkezi kanal olarak, ki merkezi Havers kanalı olarak bilinmektedir. Bunu da belirtelim. Burada baktığımız zaman en dışta bir tane zar vermiş size. Peri üst demek, ost zaten osteosit gibi, yani kemikle ilgili yapılardan geliyor. O zaman kemiğin üzerini saran zar anlamına gelecektir arkadaşlar ki biz buna kemik zarı da adını veriyoruz ki bu da ence genişlemesini aynı zamanda onarımı sağlayacaktır. Bunu da göreceğiz. O zaman süngerimsi kemik dokunun içerisine baktığımız zaman ise arkadaşlar bir kanala ihtiyacımız olmadığını görüyoruz. Yani burası benim neresi? Sıkı kemik dokudur. Çünkü bu uzun kemiğin kenar kısmıdır gördüğünüz üzere. Sert kemik dokumuz bu bölgedir. Ancak baktığınızda şurası içerisi boşluklu olan bölge ise süngerimsi kemik dokudur. Şimdi biz sert kemik dokunun içerisinde kendi başına hareket edemeyecek. O yüzden kanala Havers ve Volkmann'a ihtiyacımız var demiştik. Ancak arkadaşlar süngerimsi kemik doku zaten boşluklu olduğu için buralardan damarlarımız geçiş yapabilecektir. O yüzden de herhangi bir kanala ihtiyaç yoktur. Yani bahsettiğimiz bu kanallarımız demek ki sıkı kemik dokuda bulunacaktır diyebiliriz. Bir soru seçelim. Şu olsun.
Omurgalı hayvanlarda bulunan kemik doku ile ilgili hangileri doğrudur? Kılcal damar içermediğinden metabolizma hızı düşüktür. Kemik dokumuzun içerisinde kılcal damar vardır arkadaşlar. Biraz önce de bunu söylemiştik. Havers ve Volkmann'ların içerisinde geziyor. O yüzden de bu bizim için yanlış bir önergedir. İçerdiği inorganik madde oranı organik madde oranından fazladır. Evet, bunu söylemiştik. Kolajen lif dediğimiz protein kısmı daha azdı. Farklılaşarak kıkırdak dokuyu oluşturur. Hayır, kıkırdak farklılaşarak kemik dokuyu oluşturması gerekiyor. O yüzden bu önergemiz yanlış olacak. Yani doğrudur dediği için cevabımız Bursa. Devam edelim arkadaşlar. Kemik dokunun başlıca görevleri şunlardır. Bakalım nelermiş. Kemikler vücuda şekil verir ve desteklik sağlar. Ayrıca kaslarla birlikte vücudu hareket ettirir. Evet, devam edelim. Kafatası, göğüs kafesi kemikleri, çevredikleri yaşamsal organları dış etkilere karşı korur. Yani kafatası beynimizi korur, göğüs kafesi kalbimizi korur, akciğerimizi korur gibi yaşamsal faaliyeti çok fazla yüksek olan organlarımızı koruma görevi vardır. Kemiklerin iç kısmında bulunan kırmızı kemik iliği kan hücrelerinin yapımında görev alır arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Çünkü bizim karaciğerimizde, böbreğimizde üretilen eritropoietin adını verdiğimiz bir hormon var. Bu hormon buradaki süngerimsi kemik dokuda bulunan kırmızı kemik iliğimizi etkileyerek burada kan üretimini destekler. O yüzden önemli. Kemikler kalsiyum, fosfat, magnezyum gibi minerallerin deposu olarak da iş görür. İskeletimizi meydana getiren kemikler şekillerine göre uzun, kısa ve yassı kemikler ve düzensiz şekilde kemikler olarak inceleniyormuş. O zaman uzun kemiklerimizden başlayalım. Aslında biraz önce biraz çizmeye çalışmıştım sizinle. Hemen bakıyoruz. İki ucu şişkin silindirik şekilli kemiklerdir. Evet, şöyle iki şeklinde iki ucunda gösterelim. Kemik ucundaki şişkin kısmı baş, iki baş arasında bölge ise gövde diyormuşuz. Yani burada zaten gözlemliyorsunuz şu kısımlar baş kısımdır. Hatta bunun enini kesitini almış, burayı almamışız. O yüzden görüntü farkımız var. Ve ortada kalan kısım ise gövde olarak isim verilecektir. Arkadaşlar şu bölgemiz epifiz plağıdır. Bizim için önemli. Neden? Çünkü endokrin sistemde arkadaşlar biz büyüme hormonu dediğimiz STH'ı anlatıyorduk ve somatotropin hormondu bu. Adam ne yapıyordu? Geliyor diyorduk, kemikleri etkileyerek büyümeyi sağlıyor diyorduk. İşte boyca uzamayı. İşte buradaki büyüme dediğimiz şey epifiz plağı, epifiz kıkırdağı olarak da bilinir arkadaşlar. Kıkırdak yapıdadır. 20'li yaşlara kadar STH gelir, burayı etkiler ve ne yapacaktır? Uzamayı sağlayacaktır. Burada kıkırdak kemik dokuya yani bölünerek kemik dokuya da aynı zamanda dönüşecek ve böylelikle uzamayı sağlayacaktır. Ancak 20 yaşına geldiğimiz zaman, yani o sürece geldiğimizde artık STH hormonu gelse bile epifiz kıkırdağımız burada kemikleşecektir ve artık bölünerek uzamayı sağlamayacaktır diyebiliriz. <clears throat> O yüzden kıkırdak büyüme bölgesi olarak da biliniyor.
Şurada gördüğümüz ilk kanal dediğimiz bir kanal var arkadaşlar. Bu kıkırdan kemiğe dönüşümü sırasındaki oluşum olduğu için böyle bir isim almıştır. Ve sarı kemik iliği de olarak da bilinir. Bu ilik kanalı dediğimiz sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerde bulunur. Hatta bakın yan tarafta da göstermişiz. Sadece uzun kemiklerde sıkı kemik dokunun arasında bulunmaktadır. O zaman sıkı kemik doku dediğimiz doku arkadaşlar şu bölgeleri içeriyor. Arasında da sarı kemik iliği vardır. Sarı kemik iliğimiz bağışıklıkta da görevli arkadaşlar aynı zamanda. Süngerimsi kemik doku dediğimiz yer burası. Arasında kırmızı noktalar şeklinde kırmızı kemik iliğini belirtmişiz. Bu iliğimizde arkadaşlar dediğimiz gibi ne yapacaktı? Kan hücreleri üretimini sağlayacaktı. Şu dışarıda görmüş olduğunuz zar ise bakın burada da sıyırmış bir şekilde göstermiş. Periost adını verdiğimiz zar hem enine kalınlaşmayı sağlayacak dedik hem de onarımda görev alacaktır. Kan damarı da buradan dediğimiz gibi sert kemik dokunun içerisine Havers ve Volkmann'ların içerisinden dağılım gösterecektir. Burada da boşluklarda yine dağılım gösterecektir diyebiliriz. Devam edelim. Baş kısmının yüzeyi kıkırdak doku ile kaplıyken iç kısmında gözenekli bir yapıda olan süngerimsi kemik doku vardır. Konuştuk. Bu dokunun boşluklarında kırmızı kemik iliği bulunur. Kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri, al yuvar, ak yuvar, kan pulcuğu üretilir. Gövde kısmı sıkı kemik dokudan oluşmuştur. Dış kısmında periost olarak adlandırılan kemik zarı bulunur. Bu zarın üzerinde bol miktarda kan damarı ve sinir bulunur. Periost kemiğin enine büyümesini, yenilenmesini ve onarılması gibi olaylarda görev yapar. Uzun kemiklerin baş ve gövde kısımları arasında kıkırdak yapılı olan epifiz plağı yani büyüme diski bulunur. Bu yapı kemiğin boyca uzamasını sağlar. Aşağıda farkındaysanız biraz önce bahsettiğim şeyden yine bahsetmişiz not şeklinde. Kıkırdak yapılı olan epifiz plağı 19-23 yaşından sonra kemikleşir ve kemiğin boyca uzaması durur. İnsanlarda boydaki uzamanın sınırlı olmasının nedeni budur demişiz. Bir tane soru seçelim. Şu sonuncu soruyu alalım. Kemik doku aşağıdaki işlevlerden hangisini gerçekleştirmez? Kan hücrelerinin sentezi gerçekleştirir. Vücuda şekil verme, hareketi sağlama, hormon sentezi, mineral depolama gibi özellikler vermiş. Ancak şu ana kadar hiçbir şekilde bir kemik dokumuzun hormon sentezlediğini söylemedik. O yüzden cevabımız Denizli. Devam edelim arkadaşlar. Kol ve bacaklarda bulunan uyluk, kaval, baldır, pazu, ön kol ve dirsek kemikleriyle ayaklarındaki parmak kemikleri uzun kemiklerdir. Baktığımız zaman kısa kemikler arkadaşlar boyları ve enleri birbirine yaklaşık olarak eşit olan kemiklerdir. El ve ayak bilek kemikleri kısa kemiklere örnektir. Yani elimizin ve ayağımızın bileklerin arasında bulunan o düzensiz gibi görünen kemiklerimiz kısa kemiklere örnektir arkadaşlar. Bir kere boyları enlerinden daha uzunsa uzun kemik diyoruz. Eğer ki yaklaşık olarak eşitse bunlara kısa kemik diyoruz. Plaka şeklinde olup Geniş yüzey alanına sahip kemikler ise yassı kemik adını veriyoruz. Kürek, kalça ve kaburga kemikleri yassı kemiklerdir. Biraz önce örnek olarak göstermiştim. Bir kez daha gösterelim. Mesela bu benim yassı kemiğim olsun. Şurası süngerimsi. Bazen dışarıdan içeriye doğru size saymanızı isteyecektir. Şu dışarıda örneğin periost zarımız bulunmakta. Şurası arkadaşlar sıkı yani sert kemik dokumuz ve de ortada da süngerimsi kemik dokumuz vardır arkadaşlar. O zaman baktığımız zaman size yassı kemikte dıştan içeriye doğru say diyorsa periost, sıkı ve de süngerimsi kemik doku. Farkındaysanız uzun kemik olsaydı baş kısımlarda süngerimsi kemik dokuyu görecektik ama yassı kemiklerde örneğin bakıyoruz arkadaşlar burada orta kısımda komple her yerini bir süngerimsi kemik doku olarak görüyoruz ve burada sarı kemik iliğinin olmadığını da görüyoruz. O yüzden sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerde bulunur diye bahsettik. Devam edelim arkadaşlar. Düzensiz şekilli kemiklerimiz vücudun değişik bölgelerinde bulunan ve belirli şekilleri olmayan kemiklerdir. Omur kemikleriyle bazı yüz kemikleri, mesela bu elmacık kemiklerimiz falan arkadaşlar düzensiz şekilli kemiklerimize örnektir. İnsan iskeletinin bölümlerine geçtik. Bakalım. İnsan iskeleti baş, gövde ve üyeler olmak üzere 3 bölümden oluşuyor. Gövde iskeletinde omurga var, göğüs kemiği ve kaburga. Yani gövde kısmında bulundurduklarınız kol ve bacaklarınız dışındakiler gövde kısmına giriyor ve omurga, göğüs kemiği, kaburga burada bulunuyor. Üyeler iskeletinde ise arkadaşlar kol ve bacak kemiklerini oluşturuyor. Kafatası ve yüz kemikleri ise mantıken baş iskeletine aittir. İnsan iskeletinde 206 tane kemik bulunur arkadaşlar. Yaşın ilerlemesine bağlı olarak bazı kemikler birbiriyle kaynaştığı için kemik sayısı azalır. O zaman baktığımız zaman aslında ilk doğduğumuzda bizim kemik sayımız, yani iskelet sayımız, iskeletimizdeki kemik sayısı oldukça fazladır. Ancak burada kaynaşmalar sonucunda giderek azalacaktır gibi bir tanım yapabiliriz. Şimdi kemiğimizi gördük, kıkırdağımızı gördük. Şimdi bunların birleşim noktalarını yani eklemlerimizi göreceğiz arkadaşlar. İskelet sistemini meydana getiren kemiklerin birbirine bağlandığı bölgeye eklem denir. Eklemler hareket derecelerine göre oynar eklem, az oynar eklem ve oynamaz eklem olarak üçe ayrılıyor. Zaten isimlerinden ne olduğu belli oluyor. Yine de bakıyoruz. Kemiklerin eklem yapan yüzeylerinde eklem kıkırdağı bulunuyor. Bu yapı hiyalin kıkırdaktan oluşur. Ekleme ait olan iki kemik birbirine ligament adı verilen bağlarla bağlanır. Bu yapı eklemlere sağlamlık kazandırır. Yani mesela iki tane uzun kemiğimizin, mesela oynar eklemi verdiği için dizimi örnek veriyorum. İki tane uzun kemiğin birleştiği o bölgelerde diyor. Önce uçlarında hiyalin kıkırdak göreceğiz diyor. Sonra bunun diyor birbirine daha sıkı tutulabilmesi için ligament adını verdiğimiz bir bağla birbirlerine bağlanacaklardır ki bu da sağlamlık kazandırır.
Eklem bölgesinde bağ dokudan yapılmış bir kapsül bulunuyor. Bu yapıya eklem kapsülü denir. Bu kapsülün iç kısmında bulunan sinovial zar eklem boşluğuna eklem sıvısı salgılar. O zaman eklem sıvısı veya işte eklem sıvısı artı eklem zarını arkadaşlar, ki sinovial sıvı artı sinovial zarı biz eklem kapsülü adını veriyoruz. Bu sıvı eklemlerde kayganlık sağlayarak eklem yüzeyindeki aşınmayı önler. Kol ve bacaklarda hareket sağlayan eklemler oynar eklemlerdir. Az oynar eklemlere geliyoruz arkadaşlar. Hareketi sınırlı olan eklemlerdir mantıken. Ekleme ait iki kemik arasında kıkırdak yapılı bir disk bulunuyor. Bu disk kemiklerin birbirine sürtünerek aşınmasını engelliyor. Boyun, göğüs ve bel omurları yarı oynardır arkadaşlar diyebiliriz. Az oynar da diyebiliriz. Oynamaz eklemlere baktığımız zaman ise kemikleri hareket etmeyecek şekilde birbirine bağlı olan eklemlerdir. Kafatasımızda arkadaşlar o yassı kemikler birbirine hareket etmeyecek bir şekilde oynamaz eklemlerle bağlanmıştır diyebiliriz. Az oynar ve oynamaz eklemlerde eklem kapsülü ve eklem sıvısı bulunmaz. Yani arkadaşlar eklem kapsülü, yani şöyle söyleyebilirsiniz. Eklem zarında işte bu sinovial sıvı dediğimiz sıvı burada yoktur. Eklem kapsülü de yine burada yoktur. O zaman oynar eklemler için ayırt edici bir özelliktir tanımı yapabiliriz. Eklem rahatsızlıklarımıza gelelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten kaslarımıza geçeceğiz. Eklem rahatsızlıklarımız kırık, çıkık, burkulma, bunları göreceğiz burada. Zorlayıcı fiziksel faaliyetler eklemlerde bazı bozulmalara sebep olabilir. Çıkık, burkulma, eklem iltihapları ve yüzey bozulmaları eklemlerde oluşabilecek sorunlara örnek olarak verilebilir. Çıkık, bir eklemi oluşturan iki kemiğin eklem bölgesinde birbirinden uzaklaşmasıdır. Düşme, darbe, kontrolsüz hareketler eklem bölgesinde çıkık oluşmasına neden olabilir. Bunun sonucu ilgili bölgede ağrı, şişme ve arkadaşlar bu zaten günlük hayatta hepimizin en azından bir kez başına gelmiştir çıkık dediğimiz olay. Bilek, işte diz, omuz, parmak ve kalça gibi eklemlerde gerçekleşir. Burkulma, eklemi oluşturan kemikler normal konumlarını kaybetmez. Eklem bölgesinde yer alan tendon, ligament veya bağ doku liflerinin aşırı zorlanması veya yırtılması burkulmaya neden olur. İlgili bölgede ağrı ve şişme gözleniyor. Zaten biraz önce de vardı bu çıkıkta. El ve ayak bilekleri burkulmanın en fazla görüldüğü bölgelerdir. Menisküs sıklıkla arkadaşlar sporda duyduğumuz bir rahatsızlık. Diz eklemlerinde bulunan kıkırdak disklerin zedelenmesi veya yırtılması durumudur. Herkeste görülebilen bu rahatsızlığın sporcularda görülme oranı daha yüksektir. Yürüme ve merdiven çıkma gibi etkinliklerde dizlerde oluşan şiddetli ağrılar bu rahatsızlığın en önemli belirtileridir. Artrit, eklem bölgesinin iltihaplanmasına biz artrit adını veriyoruz. Şişmesi ve ağrı duyulmasıyla ortaya çıkıyor. Eklem yüzeylerinde kıkırdak dokunun yumuşaması ve pürüzlü hale gelmesi. Biraz önce kıkırdak dokumuzdan bahsetmiştik zaten, eklemlerdeki hiyalin kıkırdaklardan. Eğer bu yumuşuyorsa, bu nedenle de pürüzlü hale geliyorsa hareket halinde eklemlerde ağrıya neden oluyor.
Yaşlı bireylerin diz, kalça ve parmak eklemlerinde görülür. Kırığımız ise çok net aslında. Bir darbe sonucu kemik dokuyu oluşturan hücrelerin birbirinden ayrılması durumudur. Osteoporoz ve kemik kanseri gibi hastalıklar kemiklerin kırılmasıyla kolaylaştırır. Yani kırılmasını oldukça kolaylaştırır. Kırık bölgesinde şişme ve şiddetli ağrı gibi durumlar gözlenir. Kemik kırıkları kemik zarı yani periost tarafından onarılabilir. O yüzden kırık arkadaşlar alçıya alınır ve de periostun işlevinin tamamlanması beklenilecektir. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. Bir sonraki videomda da bu yani iskelet ve kas sisteminin iskelet kısmını bitirdiğimiz için kas sisteminden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.